Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Fahriye Evcenin bugünkü tatil fotoğraflarını paylaşıyorum. Güzeller güzeli oyuncumuzdan birbirinden özel tatil kareleri geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Fahriye Evcen ve diğer oyuncularımızla ilgili yepyeni paylaşımları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.